Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Nubia V kırk telefon var. Şöyle. Telefonumuz TikTok'tayken dondu. Şu an dokunmatik çalışmıyor. Ee, onun çözümünü e, göstereceğim size. Şöyle arkadaşlar, ses kısmı açma kapama düğmelerine basıyoruz. Şöyle yaklaşık bir yirmi saniye falan. Telefon kendini yeniden başlatacak. Şu an gördüğünüz gibi dokunmatik çalışmıyor. Evet, şöyle telefon kendini kapattı. Telefonun açılmasını bekliyoruz. Açılmazsa da normal tuştan açacağız. Şöyle telefonumuzu normal tuştan açtık. Telefonun açılmasını bekliyoruz. İnşallah dokunmatik çalışacaktır. Şöyle telefonumuz açıldı. Bir deneyelim çalışıyor mu? Evet, şöyle gördüğünüz gibi telefon dokunmatiği çalıştı. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar.